Arkadaşlar bu ıı, öncelikle merhaba. Ee, su pirelerimiz bütün kışı Bursa'da, Demirtaş'ta, balkonumda bu beyaz kabın içinde daha önce attığım videolarda gördüğünüz doğal ortamında oluşturmak videosunda gördüğünüz ortamda kışı atlattılar. Bayağı bir e, tabii ki kayıp vardır muhakkak. Çünkü ömürleri on beş yirmi gün falan herhalde bunların. Yani bir ay falan diyebiliyorum. Ee, soğuklara rağmen bu doğal ortam, oluşturduğumuz bu doğal ortamın içinde hayatta kalan bir sürü e, su piremiz var. Şimdi bahar ayına giriyoruz, Ramazan'a giriyoruz. Bahar, bahar ayıyla birlikte su biraz daha ısınacağı için bunların üremeleri de artacaktır. Tabii ki sayı olarak çok olduğunda da bol bol balıklarıma verebilecek durumdayım. Yani kışımızı, kış aylarını e, atlatmış bulunuyoruz. Su pirelerimiz hala yaşıyor. Üremeye devam etmişler. E, bir kabım daha var. Şimdi bu telefonu sabitledim. O kapta biraz gölgede kalıyor. Orada görünmüyor su pireleri. Ama bu daha bir e, natürel, yani doğal bir oluşum oldu. Şöyle telefonu azıcık geriye alayım ışıkla birlikte. Sonbahardan çıkışta ilk e, yağmurlarla birlikte asfalt kenarlarında oluşan, toprağın dibinde oluşan yosun parçalarını toplayıp içine atmıştım. Bu dediğim zaman e, Kasım, yani Ekim Kasım aylarında falandı. Onun onların etkisi mi bilmiyorum. İçindeler hala da, ne kararma var ne bir şey. Hatta kabın kenarları bayağı bir kalın katman şeklinde yosun olmuş. Güneş gören taraf. Bu taraf güneşi görmeyen taraf. Bu taraf güneşi gören taraf. Gün ışığını diyeyim daha doğrusu gören taraf. Yani bir bozulma olmamış o attığım yosun parçalarında. Bunlar yer yosunu, yani suyun içine göre mi değil mi, hem onu deneyeyim hem de belki ortamı daha doğallaştırırım diye atmıştım. İçinde yemyeşil duruyorlar. Şimdi flash'ın etkisiyle görünmüyor olabilirler. Ama şu, şöyle netleştirmeye çalışıyorum. Telefonum biraz, yani üçüncü segment bir telefon.
Heh, şuradan daha iyi görünüyor. Şurada mesela şu gördüğünüz tam orta kısımlarda, altlarda bunlar yosun kümeleri. Ve iki üç aydır, en aşağı üç Mart ayındayız. Yani dört, dört aydır, tabii dört aydan fazla zamandır da suyun içindeler. Bozulmadılar, kararmadılar. Öyle yeşil topak halinde duruyorlar. Hatta bazı tohumlar varmış içinde ki e, bu yosun topakların içinden böyle açık yeşil fidan gibi şeyler de çıktı. Fide de çıktı. Yani e, özetleyecek olursak bu bilgilendirme videosu olarak attım. Kışı geçirdik. Su pireleri hala sağ yaşıyor. Maşallah tosun gibiler. İçine e, burada üstte bir bitkim var. Oradan yaprak falan düştü. E, dal düştü. Küçük dallar düştü ama hiç toplamadım yani, öylece bıraktım. Doğal olsun istedim. Biraz da üşendim, öyle söyleyeyim. Ama gördüğümüz gibi kışımızı evimizin üçüncü kattaki evimizin balkonunda atlattık. Pirelerimiz de sağ. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Bu bilgilendirme videosuydu. Başında ne duyduysanız sonunda da onu duydunuz. Yani kışı atlattığımızın, kışı su pirelerinin e, sağ olarak atlattığının kanıtı olarak çekmeye çalıştım. Herkese keyifli hobiler. Bu da diğer su piresi kabım. Bir tane büyük beyaz bir bidonum vardı. İçi ye- yeşil suydu. Bayağı bir yeşil su. Su piresi falan vardı. Ama ben e, yer açmak için balkonumda mecburen onu bozmak zorunda kaldım. Gördüğünüz kümelenmeyi görüyorsunuz. Bunlar da kışın e, bu kabın içindeydiler. Akvaryumun normal bitki kumu attım en dibine. Üstüne de siyah kum attım. Hagen kum dedikleri. Biraz da lav taşı attım. Akvaryumda kopan bitkilerimi suyu üstlerinden toplayıp bunun içine attım. Bu kabın içine attım. Şöyle göstereyim. Şu kabın içine attım. E, bu üç buçuk litrelik bir kap. Ama tabii içinde kum olduğu için aşağı yukarı bir buçuk iki litre falan suyun içinde. Şöyle kümelenmeye bakın. Bunlar daha fazla e, çoğaldılar. Diğer kaptan daha çok su piresi sağ kaldı burada. Çünkü e, bu kap güneşi daha çok gördü. Gün ışığına daha çok maruz kaldı. Yani böylelikle su pireleri algleri görüp yiyebilecek, daha rahat yiyebilip daha rahat e, büyüyebilecek duruma geldiler. Böylelikle daha fazla su piresi sağ bırakmış olduk. Almadım içinden, balıklarıma çok fazla atmadım. Küçük bir çay süzgecim var. Onunla atıyorum. Çünkü yeni bir akvaryum yaptım. Ee, onlara bir kere su piresi verdim.
Bir de karides akvaryumumuz var. Eski akvaryumu karidese dönüştürdüm. Yeni akvaryuma da e, videosu var. Güzel bir ortam yapmaya çalıştım. Ama su pirelerini şimdi tabii yaz geliyor dediğim gibi daha fazla büyük kaplara alıp bol bol üremelerini sağlayıp yeşil suyum da var. Onu da kış boyunca balkonumda muhafaza etmeyi başardım. Yani e, popülasyonumuz iyi. Şöyle sayıları çok fazla. Sağlıklılar mı bilmiyorum. O kadar doktor kategorisinde bir uzman değilim şu su piresi konusunda. Ama işte su mercimekleri var üstünde. Yani bir nevi plastiğin içine küçük bir akvaryum oluşturmaya çalıştım. İçine de bunun en başta içine taş çatlasa yani on beş yirmi tane su piresi atmışımdır. Kışı geçirdikten sonraki sayıları da şöyle. Yani ek, e, kabın kenarları yosunlandı. Ben yeşil su ekledikçe kenarlar yosunlaştı. Yani böylelikle aç kalmadıklarını düşünüyorum. Yani ömürlerinin sona erdiği için ölmüşle, öldük oldu, ölmüş olduklarını düşünüyorum. Aç kalarak öldüklerini düşünmüyorum. Arada tabii ki yeşil su ilavesi yaptım. Şöyle yeşil suyumu da göstereyim. Şunun içi komple yeşil su. Tabii yeşil olması pek görünmüyor olabilir. Kabın renginden dolayı da. Şöyle iki tane küçük bidonum var. Bu <coughs> pardon. <coughs> Bu giderek yemyeşildi bu su. Şimdi ben kullanmadım. Birkaç zamandır evde yoktum. Yani pek ilgilenemedim. Dibe çöktü. Bu dibe çökme olayını daha önce konuşmuştuk. Videolarımızda anlattık. Yeşil suyu devamlı tazeleyip mayalama yoluyla çoğaltmazsanız dibe çöker. Bu şekilde dibe çöker. Yani etkisini e, içindeki aktifliğini kaybeden yeşil su dibe çökecektir. Daha geniş, daha yayvan, hani dikine uzantılı değil, yana uzantılı kapları tercih ederseniz çökme olayı daha az, daha uzun süre sonra oluyor. Böylelikle yeşil su daha fazla kalmış oluyor. Daha net bir kültür, e, kültür oluşturmuş oluyorsunuz. Kültür bırakmış oluyorsunuz. E, videomuz böyle. Yine aşılamayla farklı kaplara geçtiğimde tekrar bir video çekerim. Sorusu olanı elimden geldiğince, e, tecrübemin el verdiğince, dilimin döndüğü, döndüğünce cevaplamaya çalışırım. Memnun olurum. Abone olup like falan öyle bir beklentim yok. Mutlaka e, faydasını görecek, yani ha tamam bir de böyle yapalım diyebilecek birkaç kişiye ulaşabilirsem onlara yardımcı olmuş olurum. Like falan beklentim de yok. Herhangi bir Kar amacı gütmüyorum. Tamamen bilgi paylaşımı yapmaya çalışıyorum. Şöyle bahçemi de göstereyim. Her tarafım fidan. Yaza hazırlık yaptık bol bol. Cevizler, patates bile var. <laughs> Çılgınca şeyler yapıyoruz. Şimdilik bu kadar. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.